İnsanlık tarihinde karşılaştığımız liderlik, yöneticilik gibi vasıflar ulusların milli birlik ve bütünlüğünü korumak ve devletlerin devamlılığını sağlamak için ortaya çıkmıştır. Elbette halkı temsil noktasında bulunacak kişinin tecrübe, bilgi, birikim, inanç, azim, cesaret, sağlam karakter, sevgi, saygı ve hoşgörü gibi insani değerlerin bulunması gerekir ki bu da liderin toplum için örnek kişilik ve model olması açısından önemlidir. Kişiliği oluşmamış, fikriyatı gelişmemiş kişi net bir düşünce yapısına sahip olamayacağı için fikri gelgitler yaşayabilir. Lider olacak kişinin düşünce yapısında meydana gelen bu gelgitlerin arka planında kişisel menfaatler yer almaktadır. Her toplum onu idare eden yöneticinin bir yansıması olduğu için de lideri bozuk olan toplumun yapısı, temelleri de bozuk olur. Gerçek bir <clears throat> lider ruhuna, karakterine sahip olamamış bu zavallı bireylerin bir toplumu yönetebileceği düşüncesi tabii olarak abesle iştigaldir. Günümüzde ne yazık ki toplumu yönetmeye aday kişiler çorap değiştirir gibi parti değiştirir olmuşlardır. Liderliğe herkes liderliğe heves etmesine rağmen herhangi bir fikri birliği ve bütünlüğü oluşmamış bu kişilerin toplumun geleceği için yönetici kadrolardan uzak tutulması gerekmektedir. İşte bu gibi sebeplerden dolayı lider sağlıklı bir toplum için ön koşuldur. Ülkümün ve ülkücülüğümün bu dünyada eder, paha olarak hiçbir karşılığı yoktur. Değerli dava arkadaşlarım, cennet mekan başbuğum Alparslan Türkeş'in dediği gibi ülkücülük şereftir. Şerefin tavizi olmaz. Aday olmamın en önemli sebeplerinden birisi yağlı kemik peşinde koşanların sosyolojik, ekonomik, kültürel değerlerimizde yarattığı yozlaşmaya bir son vermektir. Adaylığımın bir başka sebebi ise ülkücü iradeyi kurumsal yapı içerisinde profesyonel düşünceyle siyaset yapma anlayışını tüm il, ilçe teşkilatlarımızda hakim kılıp siyaset arenasında ülkücü hareketi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve bu hareketin lideri olan Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'i zirveye taşımak, hem iktidar olmak hem de muktedir kılmak gibi bir gayemizin olmasıdır.
Bunu başaracak teşkilat, kadrolarımız, potansiyelimiz, ilgili dal ve konulara hakim, bilgili, bilinçli, teşkilat ve doktrine sadakatla bağlı çözümler üretebilen, Türk dünyasını, soydaşlarını canından can, kanından kan belleyen, önceliği vatan ve millet olan ve hatta söz konusu vatan millet bayraksa gerisi teferruattır diyen ekibim ve yol arkadaşlarımla Efeler Diyarı Aydın'ımıza hizmet etmekte, teşkilattan bir şeyler almak değil, teşkilata bir şeyler vermek istiyoruz. Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin dediği gibi yolumuz çileli, meşakkatli bir yol. Halka hizmet, hakka hizmet inancında olduğumuz için geçmişte olduğu gibi bugün de <clears throat> çileye de meşakkate de talibiz. Hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun önceliği vatan, millet, bayrak olan tüm Aydın halkını partimize davet ediyor, hepsine kucak açıyoruz.